Şimdi biz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den öğrendik. İslami bir devlet ya da daha doğru bir ifade kullanalım. İslami bir yönetim. Bir yönetimin İslami olabilmesi için üç temel esas gereklidir. Nedir onlar? Tevhid, adalet ve meşveret. Bu üçü varsa eğer o yönetimin adı İslami bir yönetimdir. O yönetime biz ancak İslami yönetim deriz. İslam mensuplarına sistem önermez. Bu da İslam'ın evrensel olduğunun en büyük delillerinden bir tanesidir. Sistemi ne yapar biliyor musunuz İslam? İçtihata bırakır. İçtihat. Çünkü şartlar değişecek, zemin değişecek, muhataplar değişecek, farklı şeyler ortaya çıkacak. Eğer ille de bir sistem dayatılması olsaydı belki sistem tıkanabilirdi. Şu anda tıkanıyor biliyorsunuz mesela. İkide bir sistemi değiştirmek durumunda kalıyorlar. Bu çok normal bir şey. Onun için İslam bir sistem dayatmıyor. Orada diyor ki sistem içtihadidir. İçtihatla siz o sistemi belli edin, sistemi seçin. Ama bu üç tane temel esastan asla vazgeçmeyin. Tevhid, adalet ve meşveretten. Sistemin nasıl istişareye dayandığını anlayabileceğimiz en güzel örnek neresidir benim güzel kardeşlerim? Hulefai Raşidin ya. 5 Raşid halife nasıl seçildi? Hatırlayın, aslında İslam'ın bir sistem dayatmadığını biz onların üzerinden öğreniyoruz. Nasıl mesela? Hazreti Ebu Bekir Beni Saide Sakifesinde çok az insanın teklifiyle halife seçildi. Sonra mescitte genel biat gerçekleşti biliyorsunuz. Hazreti Ömer nasıl seçildi? Halife Hazreti Ebu Bekir'in atamasıyla, yani önceki halifenin atamasıyla seçildi. Hazreti Osman kurulan bir heyetle seçildi. O heyetin içerisinden seçildi. Hazreti Ali şehrin, yani sadece Medine'nin önde gelenlerinin ısrarı ile seçildi. Hazreti Hasan babasının teklifiyle seçildi. Bakın 5 tane Raşid halifede de biz ayrı ayrı seçimleri görüyoruz. Onun için sistemle uğraşmaz İslam. İşte en güzel örneği de Hulefai Raşidin'dir. Ama burada o sistemin nasıl olacağı, nasıl yapılacağı o tartışılır, içtihaden bir şeyler söylenir. Değişmez üç esas: tevhid, adalet, meşveret. Nedir bu üç esas? Tevhid şu: bir olanı birlemek, Allah'a ait olan alanları hiçbir şeyle paylaşmamak. Bu hiçbir şey ne? Ne aklınıza geliyorsa o. Ne aklınıza geliyorsa. Otorite, ideoloji, şahıs, ne aklınıza geliyorsa Allah'a ait olan alanları hiçbir şeyle paylaşmamak. Adalet ne? Adalet hak edene hak ettiğini vermek, asla huzurun kaynağı olan hukuktan, yani şeriatten ayrılmamak. Adaleti bize bu veriyor zaten.
Adama göre değil, konuma göre değil, farklı bir şekilde mensubiyete göre değil, aidiyete göre değil, ne olursa olsun Allah'ın koyduğu temel esaslara göre. Velev ki düşmanımız bile olsa ona karşı bile adil davranmamız gerektiğini söyleyen bir dinimiz var bizim karşımızda. Dolayısıyla kimse buradan kendi kafasına göre bir yol yöntem belirleyemiyor. Aslında çok net bir biçimde aziz Kur'an'ımız ve o Kur'an'ı bize ileten ve öğreten peygamberimiz hepsini bize söylüyor ama ne kadar anlıyoruz o ayrı bir mesele. Meşveret ne? Ehil olanlarla meseleyi istişare etmek. Herkesle değil. Herkesle istişare anarşidir ve asla bir selamete vardırmaz bizi. O meselede ehil olan kimse onunla istişare etmek. İstişarede adam görüşünü söyleyebilmesi için ne olmalı? Hürriyet olmalı. Özgürce fikirlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlamak ve en isabetli olan görüşü kabul etmektir. Meşveret de bu.